Cuma günü koordinasyon toplantısını yaptık. Akşam da yine sizlerin iştirak ettiği üzere bildiğiniz gibi Rize Ticaret ve Sanayi Odası'nın ödül törenine katıldık. Ve dün sabah da Çaykur'la, Çaykur'un sorunları, geleceğe yönelik projeleriyle alakalı Genel Müdür tarafından bilgilendirildik. Konuları müzakere ettik. Sonra da teşkilatlarımızla toplantı yaptık. Ve bugün inşallah Trabzon'da Çaykur Rizespor'un Trabzon 1461 takımıyla yapacağı maçı izledikten sonra 16 uçağıyla Ankara'ya döneceğiz. Bir yerde bir fabrikanın bu çerçevede kapatılıyor olması, neyi amaçladığımızı arka plana iterek fabrika kapatılıyor şeklindeki takdimi fevkalade yanıltıcı buluyorum. Bunun altını özellikle çizmek isterim. Dolayısıyla hemşehrilerimizin bu algı içerisinde tepki vermeleri doğal olabilir. Ama tepkimi ortaya koyacağım diyerek de hiçbir vatandaşımıza, hiçbir Rizeli'ye yakışmayacak tarzda sözcük kullanmış olmaları veya kullananların aleti duruma düşmelerini üzüntüyle karşıladım ifade ettim. Çaykur'un günlük işleme kapasitesinin arttırılması demek, bazı gene hemşehrilerimiz bunu yanlış algılıyor. Burada kontenjan veya kotanın arttırılması anlamında değil. Birikime yol açmadan günlük kapasiteyi yükseltmek suretiyle çayın kalitesini arttırmak. Zamana tercih ederek onun çürümesi, kokuşmasına yol açmadan kısa zamanda özelliğini kaybetmeden işleyip kuru çay haline dönüşümünü sağlamaya amaçlayan ifade. Dolayısıyla yine bu çerçevede bölgemizde özel sektörün ürettiği, yaptığı fabrikalar var. Bunlardan atıl durumda olanlar var. Belki de Çaykur bunların bir kısmını uygun olanları ya kiralamak veya fason çay üretmek amacıyla da onları kullanmayı düşünüyor. Ben de hemen dün akşam ilgili bakanlık, Kalkınma Bakanlığı, bakan arkadaşımı aradı. İnşallah yarın Bakanlar Kurulu'nda bu konuyu da görüşeceğiz. Şayet mevzuat böyle bir tasarruf icrasına imkan veriyorsa bu çerçevede bir uygulama yapacağız.
Mesela 2012 yılı Rize için önemli yatırımların yapıldığı bir yıl oldu. Ovit Tüneli, Güney Çevre Yolu, kentsel dönüşüm. Tabii beklentileri artırdı Rize'de. Bir havaalanı gündemde Rize'de konuşuluyor. 2013 yılı için bu anlamda bir adım atılabilir mi? 2013 yılı bizi bekleyen yeni yatırımlarla ilgili neler söyleyebiliriz?
İnsanlar konuşacak tabii. Yani insanlar hayalci olmadan hayal etmek iyi bir şeydir. Yani Ovit Tüneli ta Osmanlı döneminden bu yana konuşuldu.
O kadar beklemeyiz herhalde.
Konuşuldu ama işte temelini attık. İnşallah 2015 Kasım ayında bitecek. <clears throat> Ve burada yaptığımız koordinasyon toplantısında da Ovit Tüneli ile alakalı arkadaşlarımızın söylediği şey şu. Şu ana kadar 500 metre her iki taraftan yapılan çalışmalarla 500 metre tünel <clears throat> yapılmış. 400 metre İspir tarafından, 100 metre de Rize tarafından olmak üzere. Tabii ki tempo biraz yavaş gözüküyor ama herhalde sanırım burgu yapacak makineler de geldiğinde daha hızlı şekilde devam edecek. Yani şu anda söylendiği gibi, arzu edildiği bir havaalanı yapma projemiz yok. Şu anda o büyük projelere odaklanmış durumdayız. İnşallah onları bitirelim. Türkiye tabii çok daha farklı bir yere gelecek. O zamanlarda ne olur bilemeyiz.